En özel gününüzde yanınızdayız. Akel Abiye ve Gelinlik 2023 yılına damgasını vuran en şık ve en zarif modelleriyle abiye, gelinlik ve aksesuarlarını en uygun fiyat ve en bol çeşitleriyle bizden kiralayabilirsiniz. Akel Abiye ve Gelinlik, Burhaniye Mahallesi, Mehmet Şerif Yiğit Sokak, Özsoy Apartmanı 6, Ceyhan. Telefon 0543 575 96 06.
Ben Berke Apak, 35 yıllık tecrübesiyle Özşimşek Lojistik Ceyhan'da hizmet vermekte. Özşimşek Lojistik olarak gemi tahliyelerimiz ve şehirler arası yük taşımacılığı faaliyeti hizmeti vermekteyiz.
Tam Adana Televizyon Ana Haber Bülteni'nden iyi akşamlar. Ben Hatice Nur Yılmaz. Ceyhan Kaymakamlığı Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı bünyesinde bulunan Aile Destek Merkezi'nin düzenlemiş olduğu sergiye katılıma yoğun ilgi gösterildi. Ceyhan Kaymakamı Muhammed Gürbüz, Ceyhan Cumhuriyet Başsavcısı Fatih Kocaman ve Ceyhan Belediye Başkanı Hülya Erdem tarafından kurdele kesimiyle sergi açıldı. Kaymakam Gürbüz şöyle konuştu.
Şimdi biz bu tür projeleri çok önemsiyoruz. İlçemizdeki kadınlarımızın geleceğe daha güvenli bakabilmeleri, özgüvenle ayakta durabilmeleri adına çok çok önemli projeler bunlar. Bunları ilçemiz genelinde yaygınlaştıracağız. Bunların kadınlarımızın ürettikleri mamulleri istedikleri şekilde onların rahatça satılabilmeleri için bir dijital satış platformu da tasarlıyoruz. Çünkü kadınlarımızın becerilerinin, yeteneklerinin sadece Ceyhan özelinde değil,
Adana Büyükşehir Belediyesi'ne düzenlenen operasyon kapsamında tutuklananların sayısı 7'ye yükseldi. Gözaltına alınan Cumhuriyet Halk Partisi Adana İl Sekreteri Mete Çelebi adlı kontrol şartıyla serbest bırakılmıştı. Ancak savcının itirazı üzerine Mete Çelebi de tutuklandı. Yerel seçim tarihi yaklaştıkça partilerde kulisler alabildiğine hızlandı. Bu bağlamda Adana Milliyetçi Hareket Partisi adeta mitingi Ankara'ya attı. Milliyetçi Hareket Partisi eski Büyükşehir Belediye Başkanı Hüseyin Sözlü bu noktada en çok konuşulan isimlerin başında geliyor. Ama kendinden ziyade Yusuf Baş'a verdiği destekle. Sözlü'nün yol arkadaşı Yusuf Başlı, Sarıçam İlçe Başkan adaylığı yapmaya çalıştığı belirtiliyor. Ancak Baş, Aladağ'da bile seçimi kaybetmişti. Hem de Milliyetçi Hareket Partisi'nin bir büyükşehir 8 ilçe başkanlığı kazandığı 2014'te. Adana İl Emniyet Müdürü Doğan İnci'den örnek davranış. Bir resmi programdan dönen İnci, Fuzuli Caddesi'nde makam ve koruma araçlarıyla konvoy halindeyken Adana Valiliği kavşağına geldiğinde kırmızı ışığa yakalandı. Doğan İnci, geçiş üstünlüğü olmasına rağmen aracını ışıklarda durdurtturdu. Diğer sürücüler gibi o da kavşakta bekleme yaptı. Bu esnada bölgede görevli olan trafik polisi de aldığı talimat gereği İnci'ye herhangi bir öncelik tanımadı. Çiftçilerin en büyük gider kalemi olduğunu dikkat çeken Yüreğir Ziraat Odası Başkanı Mehmet Akın Doğan, gübre ve yemde uygulanan KDV istisnası zirai ilaç içinde uygulanmalı veya KDV oranı düşürülmelidir. Son yıllarda artan girdi fiyatları çiftçileri zorluyor. Birçok açıdan stratejik bir öneme sahip olan tarım sektörünün sürdürülebilir olması toplumların gıda güvencesini sağlar. Tarımsal faaliyetler köylerde ve kırsal kesimde birçok insana istihdam olanağı sunar, dedi. Kozan Kızılay Şubesi tarafından dezavantajlı kadınların desteklenmesi için Kozan Halk Eğitim Müdürlüğü'nde istiridye mantarı yetiştiriciliği kursu açıldı. Kursa katılan 30 kadın kursu başarıyla tamamlayarak kilosu 100 TL'den satılan mantarlardan elde edilen gelirler ile ev ekonomilerine katkı sunan kadınlar üretim yapmanın mutluluğunu yaşadıklarını belirtti. Tam Adana Televizyonu ana haber bülteninin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Mutlu akşamlar.
En özel gününüzde yanınızdayız. Akel Abiye ve Gelinlik 2023 yılına damgasını vuran en şık ve en zarif modelleriyle abiye, gelinlik ve aksesuarlarını en uygun fiyat ve en bol çeşitleriyle bizden kiralayabilirsiniz. Akel Abiye ve Gelinlik, Burhaniye Mahallesi, Mehmet Şerif Yiğit Sokak, Özsoy Apartmanı 6, Ceyhan. Telefon 0543 575 96 06.
Ben Berke Apak, 35 yıllık tecrübesiyle Özşimşek Lojistik Ceyhan'da hizmet vermekte. Özşimşek Lojistik olarak gemi tahliyelerimiz ve şehirler arası yük taşımacılığı faaliyeti hizmeti vermekteyiz.